Burada orada al onu al. Şu an videodasın değil mi? Ya ey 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 ey. Ara bir, ara bir, ara.
Bana girdi lan.
Bir tane daha ara. Ara bir tane daha.
Vursana eşek, adam vuramıyor lan durduğum yerde.
O da burada, o da burada. Arada, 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 arada.
Durduğum yerde vuramıyorlar ya.
Ara.
Durduğum yerde vuramıyorlar abi. Böyle bir şey olamaz. Kanka ne hilesi oğlum? Caca boşalttılar paneli vurdum diye. Lan adam kör oğlum, kör kör.
Hayır, hayır. Hayır.
Lan manyak, ben panel vurdum diye öldürmedim adamları.
<laughs>
Yoksa ikisini, üçünü de vurabiliyordum.
Ya Efe. Sus lan, sen videonu alsana.
Önde oğlum, APT önü.
Kanka yeşilden meşilden siktirip geri dönersen.
Efe Allah çarpsın kazmasın ya. Şu yeşili dolanıyorsun ya.
Ne o, ne salak adamsın Efe.
Ya beget ya.
Efe adam vur diye şey yapacağım, aykırımı atacağım ya.
E yani.
Vay amına koyayım. Barış ibnesi, Barış ibnesi. B2 B2.
B2.
Ya Barış ibnesi. Adamı niye vurmuyorsun?
Ne var gerizekalı?
Adamı niye vurmuyorsun?
Oğlum adam beni vuracak.
Ne? Kim gitti? Lan lavuk.
User joined your channel.
Ya Barış'a ne oldu ya?
Ya Ram
Düştün düştün kanka.
User in your channel timed out.
Selamünaleyküm.
Hani sen sorun abi.
Hoş bulduk.
Kanka Barış gitti ya. Videoda vuruyorsun değil mi Efe?
Kaç kaç oyun?
Hmm,
User joined your
Oğlum internet gitti ya.
değil. Hepsi de iki hem de. Hepsi de iki.
Efe. Alttaki videoyu izle. Alttaki videoyu izle.
İyi de adam sadece düştü. Niye arkasından küfür edip kötü konuşuyorsunuz?
Sövdüler mi Selim abi?
<laughs>
Söylediler.
Adam değilsiniz lan.
Ben yapmadım.
Sen yaparsın oğlum, başla sen.
Efe yaptı Efe. Efe hile dedi senin içine hem de küfür etti arkamdan.
İtiraf atayım. <laughs>
<laughs> Kanka yeşilden gidelim Efe. <laughs> Gel lan gidelim hemen. <laughs> Ama bu oyunu alacağız ona göre ya, öyle oyunu.
Oğlum maç değişir mi?
Var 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 var. <laughs> Yeşilde. Çukur'a siktir gitsene sen. Sen git dibindesin o. Kulede mi lan? Kulede mi bu adam? Hayır ya. Hayır. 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 Efe harbi 10 vurdu lan videoda da Barış. Bunda gelişme var amına koyayım.
Video almamıştır ha. Video almamıştır.
Vallahi orasını ben bilmem.
Oğlum.
Videodaysa sıkıntı yani.
Odayı 4 açtır.
Yazdım da cevap vermedi kanka. Olmadı çıkarız yoksa.
Selim abi nerelerdesin ya?
Buradayım. Sen neredesin?
<laughs> Biz de oradayız.
Valla. Gördü beni. Tamam tamam. F1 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 F1. Arkada var. Ananı. Arkadan çıkarım. Lan bir vuruş atama. Oğlum heyecan yaptım.
Kaç saat kanka?
5.
Oo, maç döner.
Oğlum Efe alıyor oğlum oyunu Efe.
Maç döner.
Gel bir yeşil daha yapalım. Hayır.
Sana diyor niye geldin?
<laughs> Oğlum Janti sadece beni vuruyor ha. İki yeşil. Üç yeşil, üçü de yeşil, üçü de yeşil. Bastım yanlış, biri bir yeşil kapıdaydı. Vallahi vuramıyorum Barış'ını.
Her zamanki var.
Buyur hayatım. Bunlar yine yeşil yapacak herhalde. Aman koyayım. Yok ya. Oğlum canım bana hayırdır, bana mı yürüyor? <laughs> Amına koyarım ha. Bir de sen başlama. Yeşil kapı, kapıda kapıda onu al. Helal. Gel gel resisene beni, resisene beni. Geldi yeşil kapı geldi geldi geldi. Oğlum vuramıyorum vallahi, adam tek başına ikisini alıp ölüyor lan. Vay amına koyayım. 4'e 55 devam dur.
Gel lan AFK tutar.
Ya of.
Ne yapalım ha, iki kişi. Bir şey diyemez ya.
Bu bir rampa eski.
Sana AFK'da vuramıyorum ha. Sen oradan kal.
Oradan iki
Gitme oradan, gitme gitme gitme.
Gel gel ben de gel. Yeşil kapı vurdum gel. Gel.
Bak.
Biri burada.
Bak.
<laughs>